Yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
Turizmci olmak.
Teşekkür ederim. Yaptığın en büyük çılgınlık nedir?
Kıbrıs'a gelmek.
<laughs> Teşekkürler.
Ee, az önce yaptım. Söylememem gereken şeyleri söyledim. Ama pişman değilim. Başkana, başkanla ters düştük ama yine de bunlar benim fikrim.
İki saat içinde bir sekiz yüz T L, sekiz yüz dokuz yüz kadar şaşı para harcadım.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu da kendini çekiyor ya. <laughs> Hadi başladım.
Başla.
Yaptığın en büyük çılgınlık nedir?
Kurban Bayramı'nda kapının önüne Allah'ıma şükürler olsun bugün beni kesmeyen mutlar yazmış.
Henüz daha bir çılgınlık yapmadım ama üniversite hayatımda yapacağımı düşünüyorum.
Sen?
Yılbaşı konseri oluyordu. O sahneye ben çıktım.
Sen?
Doğmam.
Hanımefendi?
Ee, bir kere zengin bir kocam vardı. Tekne turuna çıkmıştık. Sonra beni bıraktı. Zengin olduğu için herhalde. Olabilir.
Teşekkür ederim. <laughs> Olabilir. Yaptığın en büyük çılgınlık nedir?
Ee, borcuk tabanca alıp gelene geçene sıkmıştım. Ve onlar yere düşmüştü yani. Kafalarına sıktım. Gerçekten.
Tamam, teşekkür ederim.